Güzel bir İstanbul gününden, iki kahve arasından herkese merhaba. Sultanahmet'te başlıyoruz bugün günümüze. Yeşil Ev'de, otantik, keyifli bir mekanda, bahçede kahve içerek. Burası kuş sesleri, havuzun su sesleri, fonda çalan klasik müzik ve şahane yeşillikler arasında çok güzel bir mekan. Eğer Sultanahmet'e gelirseniz bir zamanlar reji nazırı olan Şükrü Paşa'nın konağı bugün bir butik otel ve restoran. İster yorgunluk kahvenizi atmak için, isterseniz Sultanahmet turunuzdan önce gelip bir kahve içmek için buraya uğrayın derim. Özellikle güzel günlerde bahçenin keyfini çıkarmanız gerekiyor. İçerisi birbirinden güzel eski antika eşyalarla dolu. İçeriden de geçmeden zaten bu turu tamamlayamazsınız diyorum ve güzel bir İstanbul turuna başlıyoruz. Evet, Eminönü'ndeyiz. Tarihi Sözen Değirmencisi'nde el değirmenleri yapıyorlar. Hem de 120 yıldır aynı dükkanda ve yanımda 50 küsür yıldır bu işi burada el emeği, göz nuru yapan Hikmet Usta yanımda. Hikmet Sözen 4. kuşak temsilcisi.
Evet.
Nasılsınız?
Evet. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Bir aile geleneğini büyük büyük babalarınızdan bir mesleği devam ettiriyorsunuz. Hatta oğlunuz şu an burada değil, o da 5. kuşak olarak devam ettiriyor. Çok büyük bir gurur olsa gerek.
Evet, evet. Gurur duyuyorum. 13 yaşında başladım ben mesleğe.
Evet.
50 senenin üzerinde aynı mesleği yapmaktayım. İtina ile yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar titizlik gösteriyoruz. Onu da müşterilerimiz takdir ediyor zaten.
Çok belli.
Evet.
Size şunu soracağım. Kastamonu Cidde'lisiniz.
Kastamonu Cide, evet.
Ve büyük büyük dedeniz, siz tabii daha güzel anlatırsınız ama Kastamonu'dan İstanbul'a geliyorlar.
Evet.
100 küsür yıl önce aynı burada üst katta uyuyarak, alt katta çalışarak bir hayat mücadelesine başlıyorlar gurbette.
Tabii üstünü ev olarak kullanmışlar o zaman. Büyük dedem, dedem, hatta babam.
Evet.
Yani sabahleyin 5'te 6'da kalkarlarmış, çalışmaya başlarlarmış. Tabii ki el emeği. Hani uzun saat çalışmaları gerekiyor.
Öylelikle bizlere kadar geldi. Bizlere geldiği zaman bazı çeşitleri ben icat ettim. Şimdi aynı modele devam edersek tek iş olmuyor. Tek çeşit.
Tabii.
Muhakkak yenilenmek gerekiyor. Onun için bazı çeşitler yaptık. İşte çeşitlerimiz de burada zaten.
Zaten 5 kuşaktır kendinizi yenilediğiniz için devam edebiliyorsunuzdur. O kadar az meslek, sanat, zanaat var ki 5 kuşaktır devam eden.
Evet, evet, evet.
Bu da dediğiniz gibi yenilikçi olmanızdan dolayı herhalde. Bir bana değirmeni, el değirmeniyle mesela keten tohumu, kahve, tuz bir anlatırsanız.
Evet, evet, evet. Şimdi değirmenler eskiden sade kahve değirmeni yapılıyordu. Bizim dedelerimiz zamanından beri kahve değirmeni.
Evet.
Bundan sonra tabii karabiber gerekti. Tuz değirmeni gerekti bu dönemlerde. Çörek otu, keten tohumu hepsinin değirmenleri ayrı. Bakınız bu kahve değirmeni.
Tamam.
Bunlar karabiber ağaç sistemi. Yine makinelerini biz yapıyoruz.
Evet.
Demir çelik sistemi.
Bunun da hepsi el yapımı, öyle değil mi?
El yapımı. Şimdi bunların bazı benzetmişler Çin'den geliyorlar. Buralarda yapanlar var. Döküm plastik makineleri. Bizde öyle değil. Bizde demir çelik sistemi elle açılır. Bakınız dişleri.
Evet.
Elle açılır. Buraya monte edilir. Gayet itinalı.
Harika.
Bunlar böyle. Bunlar boy boy. Yine çörek otu değirmenler istenmeye başladı. Faydalıymış sağlığı herhalde. Bakınız bu üzerinde yazar zaten. Çörek otu, keten tohumu.
Evet.
Bunların dişleri kılavuz şeklinde vurulur. O şekil vurulmazsa çekmez. Hem kahve hem kahve.
Yani karabiberle çörek otu, çörek otuyla karabiber çekilmez diyorsunuz.
Olmaz, olmaz.
Olmaz.
Hepsinin değirmeni ayrı.
Tamam.
Öyle olması gerekiyor.
Peki Hikmet Usta bir şey soracağım. Artık hani elektrik geldi, sizin işlerinizi çok etkilemiştir tabii 120 yıl önce. Artık insanların elektrikle yapabildiği daha pratik, tabii bunlar daha iyi demiyorum hiçbir şekilde ama yine de bir geriye özlemi olan, geleneğini sürdürmeyi seven ve bu eski biçimleri diyeyim hayatında muhafaza etmeye çalışanlar için kahveyi evde kendin öğütmek inanılmaz bir zevk olsa gerek. Yani bunu hem alışkanlıktan yapan var hem de keyfi olarak yapan var. O kahvenin tadı bir başka oluyor, öyle değil mi?
Evet. Şimdi kahveyi alacaksın. Kavrulmuş alacaksın. Kavrulmuş al, neden açın ki? O şekilde sen kavuramazsın. Yakarsın bir tarafını. Kavrulmuş alırsın. O kavrulmuş kahve evde bir müddet beklerse o yumuşar. Onu bir ısıtacağız. 5 dakika soğuyacak. Ondan sonra çekeceğiz. Mis gibi kokar.
Tamam. Oh.
Değirmenimize koyuyoruz. Bakınız. İşte kahve tiryakiliği budur zaten.
Evet.
Değirmenimize koyuyoruz. Çekiyoruz. Çekerken mis gibi de kokar. Evin içi de kokar. Belki komşular da istifade eder kokusundan.
Oh.
Yani <laughs> onun için bunu da çekmek, Kendin pişirip içmek o kahve tiryakili.
<laughs> Sonra onu da bakır cezvede içiyoruz.
Evet, bakır cezve. Bakınız tabii ki bir değirmenin bir de bakır cezven olacak.
Bakır. Tamam.
Böyle işte kahve tiryakisi budur.
Bir de evet.
Bu keyif verir.
Gerçek. Peki artık çok hiçbir mekanda tabii ki bu çok zor ve artık kalabalıklara, kitlelere böyle sunum yapmak çok zor.
Hı.
Ama evde gerçekten sizin dediğiniz gibi kahve tiryakisi olan, kahvenin tadını tam olarak yaşamak ve yaşatmak isteyenler için bu muhteşem bir şey ve ne yazık ki biten bir gelenek ama.
Aynen.
Ama biz bunu tekrar böyle popüler hale getirebiliriz diyorum Hikmet Usta.
Hiç de zor değil.
Değil.
Bir değirmen alıp bir cezve alıp o keyfi yaşamak hiç de zor bir şey değil.
Evet.
Pahalı bir şey de değil.
Evet.
Anladın mı?
Son olarak sizin çok zamanınızı almak istemiyorum. Tabii siz çalışırken de görüp izlemek çok keyifli.
Evet.
Bu Eminönü'nün çok eski, en eskisiniz, en eski.
Eskilerden evet.
Eminönü çok değişti mi onu sormak istiyorum. Programımızla da çok alakalı. Yani İstanbul, Eminönü, burada esnaf olmak, burada çalışan, yaşayan olmak, farklar neler?
Şimdi buranın hali başka. Eminönü bölgesinin. Bizim bu Kantarcılar bölgesi, Tahtakale bölgesinin bir özelliği var. Tarihi andırıyor. Aynen doğru. Eski yılları. Aynen sistem yine devam ediyor çoğu. Var öyle yani. Bir güzelliği de başka yani.
Evet.
El sanatlarından dolayı. Bakınız bütün dükkanlar çoğu el sanatı satar. O bakımdan güzel yani. Ben memnunum.
Ama sizin dükkanın güzelliği ne biliyor musunuz? Tabii ki siz daha iyi biliyorsunuzdur ama diğer dükkanların yine hepsi çok kıymetli. Fakat siz kapınızı, tabelanızı ve kapıdaki yazınızı aynen muhafaza etmişsiniz. Ve o kadar çok fark ediliyor ki çünkü herkes o kadar benzer oldu.
Evet.
Siz arada parlıyorsunuz. Yani gerçekten burada işini bilen, eskiye kıymet veren bir usta var diye resmen bağırıyorsunuz. Söyleyeyim onu.
Teşekkür ederim. Aynen öyle. Aynen öyle.
Rica ederim.
Böyle sizin gibi böyle takdir edip bizi arayanlar var. İki sohbet etmek isteyenler var. Nenin nesi, nereden nereye gelindi. O bakımdan yani.
Umarım ekran başındakiler de buraya gelirlerse Eminönü'ne ve burada belki de kahveyi kendiniz gelir çekersiniz. Sonra da bakır cezvenize bakarsınız, burada buralarda bir yerde içeriz.
Tamam, tamam. Kahveyi hallederiz.
Getirin diyorsunuz.
Yaptırırım kahveciye. Burada çekeriz.
Tamam.
Kahveciye pişirtiriz.
Doğru, Eminönü'ndeyiz. Bunun cenneti zaten. Çok teşekkür ederim.
Vallahi. Tamam, siz gelmeden önce bir elektrikli ocak alırım ufak. Burada da yaparız onu.
Elektrikli ocak olur mu?
Nasıl olur?
Olmaz. Ben tüpümle gelirim.
Üzerinde bir şey. Ha, o daha güzel, daha güzel.
<laughs> Tamam.
Daha güzel inşallah.
Teşekkür ederim.
Programımızla ilgili en sevdiğim şeylerden biri de babalardan oğullara devam eden sanatlar, zanaatkarlarla yaptığımız ziyaretler. Şimdi yanımda Berç Usta var. Berç Usta bize atölyesini açtı. Burası 3 nesildir devam eden bir çini atölyesi ve son çini ustası Berç Bey. Aslında oğlunuz var.
Tabii şimdi o bayrak onda olacak.
Evet, bayrak oğlunuzda. Berç Bey, öncelikle babanız nasıl başladı bu çini ustalığına? Hemen onu sorayım.
Babam askerden geliyor. Fındıklı'da bir çini atölyesi varmış Fındıklı'da. Orada reçberlikten başlıyor bu işe. 3 sene içerisinde bu işi kapıyor. Kapıyor. Geliyorlar burada birisinden ortak olarak aşağıda caddede bir atölye açıyorlar. Orada çalışıyorlar bir müddet. Ondan sonra da babam burayı tutuyor.
1950'den beri de burada.
Burada tabii.
Harika, yani 65 yıldır burada babadan oğula devam eden bir ustalık var.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Siz çok çok değerli bir zanaatkarsınız. Oğlunuz zannediyorum ki kuyumculuk işine sevdalanmış, gitmiş, çok da iyi yapıyormuş. Fakat sizin çağırmanızla geri gelmiş.
Tabii tabii.
O da devam ediyor şimdi.
Hatta kuyumculuk da biraz sallantıya girmişti, el sanatları. Dedim oğlum gel işte buraya.
Gel senin babanın işi var dediniz.
Dededen kalma bir şey.
Ne güzel. Peki bu çini ustalığı böyle halı gibi teker teker yetiştirdiğiniz usta elleriyle boyaları, desenleri resmen bir sanat eseri çıkartıyor.
Götürüyoruz. Tabii gramajları var bunların.
Evet.
Yani kaba olmaz bu işte. Tartıyla yapılıyor bunların hepsi. Mozaiği, çimentosu, tozu, kuru boyası. Hep gramajla çalışıyoruz.
Resmen her bir kare bir sanat eseri.
Tabii tabii.
Peki eskiden tabii daha fazla müstakil evler vardı, konaklar vardı ve girdiğiniz zaman her zaman o çiniler rengarenk insanı büyülerdi.
Tabii. Tabii.
Ama bugün ne yazık ki daha fazla işte seramikler, parkeler,
Seramikler falan çıktı. Ne bileyim valla. <laughs> Millet ucuz diye gidiyor ona ama bunu alırsan bir kere sarhoş olursun.
evladiyelik dedikleri.
Tabii en azından bizim bina 70 senelik aşağı yukarı oturduğumuz yer hep çini.
Hep çini.
Tabii.
Peki birazcık sanki geriye bir dönüş oldu mu nostalji, dekorasyonda kullanılan?
Tabii tabii oldu oldu. Yani biz öncü olduk. Bu iş yerinden canlandı. Bu kalıpları yapan da şimdi iyice adam oldu yani. <laughs> Götürdü, palazlandı.
Öyle mi diyorsunuz? Ne güzel. Peki böyle bir şöyle bir durum var. Aslında ayakta kalabilme lüksü ve gücü olabilse eski zanaatkarların ve ayakta tutabilseler o yerleri, aslında hep bir geriye dönüş var. Öyle değil mi? Mesela nostalji özleniyor.
Tabii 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 nostalji.
Yani bir dönem gidiyor ama siz ayakta durabildiğiniz için bu geri dönüşümün keyfini çıkarıyorsunuz.
Tabii tabii. Rahmetli babam bu çokları hurdaya vermiştir makinaları, şablonları.
Biz bunu canlandırdık. 50 senelik bende şablon var.
Ne kadar güzel.
50 senelik rahat.
Peki bir mekana girdiğiniz zaman bu bizim yaptığımız çini diyebiliyor musunuz baktığınız anda?
Tabii tabii anlarım. Hemen anlarım.
Hemen anlarsınız.
Tabii tabii. Hemen anlarım. Adadayım mesela. Büyükada'da çok yerlerde benim mallarım.
Ne kadar güzel.
Babadan da yapılmış vardır.
Harika. Çini dışında da yaptığınız herhangi bir şey var mı evlerde desenle ilgili? Belki daha büyük yapıyorsunuzdur, kalıp veriyorsunuzdur.
Yok. Hep 20'ye 20 ebatlarımız. 20'ye 20 üzerinde çizersin, çizimini yaparsın, kalıbını yaptırırsın, dökümü yaparsın.
Peki ustalar yetiştiriyor musunuz? Oğlunuz dışında ve içerideki usta dışında?
Vallahi şimdiki gençlik biraz sabırsız, tembel diyeyim ben daha doğrusu.
Sabırsız.
Sabretmiyorlar. Halbuki çalışsalar çok güzel bir iş.
Çok emek. Peki babanızın eski bir röportajını okudum. Orada diyor ki aslında diyor ustalar çok da fazla öğretmeyi sevmezdi diyorlar. Yani
He, babamın ustası varmış o zamanlar, kollu makine diyoruz ya. 80 yaşındaymış Simon Usta diye perde çekerlermiş.
görmesin diye mi?
Tabii reçberlik yaparmış babamlar. Perdeden verirlermiş makinenin oradaki nasıl döküyor diye göstermezler. Gaddarlık varmış yani.
Aa.
Tabii, tabii.
Ama babanız diyor ki röportajında onlara biraz da hak veriyorum diyor. Şimdi mesela sizin de söylediğiniz gibi yeni yeni ben Çin'i yapıyorum diye ortaya çıkan bir gençlik var.
Tabii.
Emeğin hakkını vermiyor diyor.
Yok tabii tabii aynen öyle. Aynen öyledir yani.
Yani babanız yıllar önce...
Ustayım diye geliyor onlar ama ne geliyor?
Peki bu işe böyle meraklı olanlar ve Çin'i öğrenmek isteyenler, çünkü dediğiniz gibi Anadolu'da artık yok.
Yok.
İstanbul'da bir iki yer var.
Tabii tabii.
Nasıl buna meraklı olanlar nasıl öğrenebilir? Mesela kapınızı gelip çalsalar gösterir misiniz?
Ben çok okullar geldi buraya. Çoklarına gösterdik burada.
Güzel sanatlar, fakülteler.
Tabii tabii çok geldi. Ben unuttum artık onları. Tutamıyorum hafızamda. Çokları geldi buraya. Bu işi öğrenmek için. Gösterdik, öğrettik. Ne bileyim.
Ne güzel. Peki şunu soralım. Mesela evini Çin'i isteyen ve desen isteyen kişi nasıl geliyorlar size ve desenleri birlikte mi çıkarıyorsunuz?
Hı.
Yoksa sizin kalıplarınız var.
Yok, bendeki mostralara bakıyorlar.
Onlardan seçiyorlar.
Tabii tabii. İnternete girerler, oradan bakarlar.
Evet.
Böyle.
Evlerini dekore ederken artık birkaç mekan da var. İsmini söylemek istemiyorum. Çok dekorasyonlarında ve mimari yapısında Çini'ye çok fazla yer veriyorlar.
Evet.
Ve aslında geri dönüşte sizin ve bu gibi mekanların da çok büyük etkisi var.
Muhakkak.
Şimdi işler geri döndü. Yetişebiliyor musunuz?
Vallahi şu an için yani fazla da bir şey yok yani. Adam 20 liraya seramik koyuyor ya. Şey sen söyle. Motif yapmış.
Fayans.
Çinli sandal olamaz. 80 lira 90 lira bunun metrekaresi. Bunu bir kere yaparsın. Ucuza kaçıyorlar. Aşağıda bazı yerlere yaptılar işte gördük.
Ufak yemekhaneleri falan. Hep gördük.
Evet.
Yani ses yapan bir şey o.
Tabii ki.
Sağlam bir şey değil ama işte biz de bunu fazla söylemek istemiyoruz.
Anlıyorum.
Ayıp olmasın diye.
Böyle mesela çok güzel eski bir konağa ya da eski bir binaya giriyorsunuz. Bina artık yıkılmış ya da çok eskimiş yıllar boyunca. Ama girdiğinizde o çiniler hep sağlam durur. Ve o çiniler her zaman parlar aslında. Ev yıkılıyor ama çini sapasağlam duruyor.
Çini kullandıkça parlar. Arap sabunu bunun can damarı. Arap sabununa temizlik yaptığın zaman pırıl pırıl parlar. Bak şimdi şurada bir çapa modeli var. Şu çapa modeli, çapa der, şemsiye diyorlar çoğu da.
Evet.
Ben Heybeli'deyim. Orada bir eski eve girdim. Allah Allah dedim ya, bu şablon bizde var, çalışıyoruz. O zaman bile bu Çin modellerden yapmışlar. Ama nereden baksan bir 100 senelik var.
Ay ne güzel.
Ya. Demek ki bu modeller de o zamanlar bu modelleri yapan ustalar oralara gezdiler, gördüler, resmini çektiler, yaptılar kalıplarını.
Birlikte yaptılar.
Tabii tabii. Bizler de üretiyoruz işte böyle.
Harika yapıyorsunuz. Ortaköy yokuşundan inerken bu arada Berç Usta'nın yeri. Birçoğunuz belki de buranın trafiği ünlüdür çünkü Ortaköy'e inerken o trafikte tıkandı mı zaten kafanı çevirdiğinde etrafta bakılacak.
Tabii tabii. Görürsün.
Evet, nadir güzel yerlerden biridir. Çok eski olduğu çok belli. Ben burayı yıllardır dışarıdan görürüm. İçeri girince de bu kadar büyük böyle odaları, kapıları, gizli bölmeleri olan çok da enteresan bir yer.
<laughs>
Bize zaman ayırdığınız için teşekkürler.
Rica ederim. Ne demek?
Atölyeniz çok güzel, sohbetiniz çok güzel.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tüm ailenizin ellerine sağlık.
Sağ olun efendim.
Oh, the devil walks tonight under a jealous sky. 10 men dead by the break of the dawn, and no one asking why. All the children cry for their father's name. It's such a shame, but it's always been the same.
İstanbul Maçka'dayız. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin bu sene 240. yılı. İstanbul'u İstanbul yapan mekanlar demişken bizim programımızda İstanbul Teknik Üniversitesi olmazsa olmazdı. Çok değerli Profesör Doktor Atilla Bir yanımda ve Maçka kampüsünde bize birazcık tarihinden, biraz İstanbul için değerinden bahsedip öncelikle bize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum.
Evet. Şimdi İstanbul Teknik Üniversitesi'nin en önemli binalarından bir tanesi burası. Eski silahhane binası. Aslında üniversitemizin bünyesindeki önemli kışlalardan sadece bir tanesi Taş Kışla. Yan tarafta bulunan karakol binası da bunlara dahil. Bu gördüğünüz gibi burası tam Dolmabahçe'nin arkasındaki bir sahanın üzerinde bir dizi tepenin üzerinde bulunuyor. Ve İlk dönemlerde burada bu askeri tesislerin yapılması Dolmabahçe'nin koruması için düşünülmüştür. Yani bu gördüğümüz binada Sultan Aziz zamanında 1874 tarihinde inşa edilmiş bir binadır. Bu müessesenin belki şunu vurgulamak lazım, her zaman ilerici ve yeni kadroların ve bir nevi Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde ve Cumhuriyet'in ileriye doğru yönelik kadrolarını yetiştiren müesseseler olarak kuruluyor.
Evet. Cumhuriyet döneminde yeni Türkiye'nin aslında o dönem kurulduğu zaman buradan yetişen çok değerli isimler çok önemli görevlerde bulundu ve çok hani ilklerin okulu diyorlar galiba İstanbul Teknik Üniversitesi için.
Evet. Evet. Doğru. Bütün daha sonra kurulmuş olan üniversitelerin kadroları aslında buralardan yetişiyor. Tabii ilk kurulduğunda bu bir nevi medresenin bir kopyası olarak çıkıyor. Yani 10 öğrenciyle, işte 5 hoca, 4 hoca ile baş hoca, Hoca İshak Efendi mesela orada yetişmiş olan ve sonra baş hoca olan bir hocamız. Ondan sonra gittikçe büyüyor. Yani Halıcıoğlu'ndaki bina artık bayağı büyük sınıfları olan, 30-40 kişilik sınıfları olan, fakat yarı askeriye, yarı yani üniformalı öğrencilerle bu görevi sürdürüyor. Mesela Hicaz hattını inşa eden mühendislerin hepsi bu mühendishaneden yetişmiştir.
Peki sizi çok tuttum ama son bir sorum vardı. Şimdi bizim programın da doğası gereği çok önem verip üzerine titrediğimiz bir şey İstanbul'daki mekanlar, İstanbul'un güzelliklerinin ne yazık ki yok olması ve size buradan yetişen mühendisler, mimarlar, sizin gibi elektrik, elektronik bölümden İstanbul'daki bu binaların korunabilmesi, tıpkı okulunuz gibi muhafaza edilebilmesi için öğrencilerinizin yaptığı projeler, planlar ya da bizlerin birey olarak yapabileceğimiz neler var?
Tabii. Bu binaların değerini bilmek lazım. Aslında binaların yaşayabilmesi için tabii müesseselere devredilmesi gerekiyor. Bence yani bu Cumhuriyet'in ilk döneminde bu proje eski kışlaların üniversiteye devredilmesi çok ileri bir görüşü yansıtıyor. Öğrenciler bu binaları görüyor. Bir kere yüksek tavanlarda, ferah mekanlarda yaşamanın nasıl bir şey olduğu insan burada hissediyor.
Terasları var, inanılmaz bir manzara.
Tabii, tabii. Bir de şehir içi kampüsü olması bakımından da çok önemli.
Evet. Artık çok bina bina üniversiteler kuruldu ve gerçekten o kampüs havasını yaşatan ve yaşatan bir okul.
Ama yani bunun da bir tehlikesi var. Onu da belki söylemeden geçmeyeyim. Herkesin gözü burada. Tabii mesela bir ara borsa yapılmaya çalışıldı. Mesela Taşkışla. Yani arada sırada bazı hükümetler bunu ellere geçirip başka bir şekilde kullanmaya çalışıyorlar.
İzin vermeyiz.
<laughs> Evet, buna izin vermemek lazım gerçekten de. Yabancılar kendi ülkelerinde bunu kesinlikle yapmıyorlar. Yani binaları korumayı ve Bu tür yeni fonksiyonlarını da yaşatmaya çalışıyorlar. Biz de inşallah buna muvaffak oluruz.
Evet. Ha, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Zaten programımızın aslında biraz dışında olmasına rağmen buraya gelmemizin de nedeni tıpkı bu son kurduğunuz cümle gibi buranın ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha hatırlayıp hatırlatmak ve sahip çıkmak.
Tabii. Tabii.
Siz de hem bu serin havada bize zaman ayırdınız hem de çok güzel bilgiler verdiniz.
Rica ederim. Rica ederim.
Teşekkür ediyorum hem seyircilerim adına hem de öğrencileriniz adına.
Tamam.
Teşekkür ederim. Yemyeşil bir bahçede açtığımız İki Kahve Arası programımızı yine çok güzel ve insanı büyüleyen bir bahçede kapatıyoruz. Fakat bu defa çay içiyoruz, elma çayı. Sultanahmet Four Seasons Otel'deyiz. Bir zamanlar Four Seasons Otel Sultanahmet Hapishanesi'ydi. 1918 ve 1919 yılları arasında inşa edilen Sultanahmet Hapishanesi'nde Nazım Hikmet, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Edip Cansever, Can Yücel gibi birçok insan ne yazık ki hapis yatmıştı. Bugün çok lüks bir otel, çok güzel bir bahçesi var ama zor günlere de şahitlik etmiş bir yapı burası. Aynı zamanda Yeşilçam sineması da defalarca bu bahçeyi kullanmıştır. Birçoğunuz hatırlar, Zeynep Değirmencioğlu'nun filminde Sezercik buralarda koşarak top oynuyordu. Biz de bugün programımızı keyifli bir şekilde kapadık. Umarım siz de keyif aldınız ve İki Kahve Arasında haftaya yine İstanbul'un sizleri ve bizleri büyüleyen bir mekanında buluşmak üzere. Hoşça kalın.